Değerli müşterilerimiz ve otomobil tutkunları, Fiat Keleşsan'dan herkese merhaba. Sizlere daha önce tanıttığımız SUV tasarım öğelerinin ön plana çıktığı Cross modelimizde crossover dünyasına hızlı giriş yapıp hayatı dolu dolu yaşayan müşterilerimize hitap ederken şimdi Cross Wagon ile aynı dünyaya bir station wagon'un fonksiyonelliğini taşıyoruz. Dur. Cross tasarımı ve yerden yüksekliği ile ailelere hayatı dolu dolu yaşatırken fonksiyonel bagajı sayesinde seyahatlerde her istediklerinizi yanınıza alabilmenin keyfini yaşayabileceğiniz bir otomobil. Özellikle geniş yükleme alanına ihtiyaç duyan, ferahlıktan hoşlanan, geniş ve çocuklu aileler ile hobileri olanlara hitap ediyor. Aracın dış tasarımına baktığımızda motor kaputundan sonra dik şekilde konumlandırılan petek formlu ön ızgara tasarımı da Egea Cross Wagon'u özelleştiriyor. Egea Station Wagon'a göre 35 mm yüksek, 12 mm daha uzun olan Egea Cross Wagon'a önden bakıldığında Cross gövde seçeneğimizin güçlü tasarım ögelerini, yandan bakıldığında plastik çamurluk kaplamalarının, arkadan bakıldığında ise arka tampon alt kısmına ilave edilmiş detayları gövdeyi pekiştiriyor. Üst kısımda yer alan Cross Wagon özel tavan rayları hem görsel hem fonksiyonel olarak Cross Wagon'un karakterini tamamlıyor. Ayrıca bu aracımızda gördüğünüz port bagaj servislerimizde aksesuar olarak sunulmakta olup daha yüksek bagaj kapasitesine sahip olmak isteyen müşterilerimiz için alternatif olmaktadır. Egea Cross için tasarlanmış 17 inç elmas kesim jantlar Cross Wagon'da da kullanılmaya devam ediyor. Geniş ailelerin eşyalarını rahatlıkla yüklemesini sağlarken kamp, sörf, kayak, balıkçılık ve dalgıçlık gibi bol malzemeli hobileri olanların da ekipmanlarını rahatça sığdırmalarını sağlıyor. Egea Cross Wagon yükleme eşiği olarak da oldukça kullanışlı. Bu sayede eşyalarınızı rahatlıkla otomobile yükleyebilirsiniz. Bagaj bölümünde isteğinize göre yüksekliğini ayarlayabileceğiniz taban bulunmakta. Bu taban platformu bagaj bölümünü oldukça verimli ve kullanışlı hale getirmekte. Arka koltuk yüksek baş mesafesi ve arka koltuk ferahlık hissi de Egea Cross Wagon'un dışarıda olduğu gibi içeride de ayrıcalıklı hale getiriyor. Bagaja yüklediğiniz eşyalara arka koltukta oturanların yola devam ederken bile ulaşabiliyor olması özgür hissettiriyor. Sizlere yaşam tarzına göre tasarımsal ve fonksiyonel ayrıcalıklara sahip Cross Wagon aracımızdan kısaca bahsettik. Soru ve önerileriniz için yorumlarda buluşalım. Herkese sağlıklı günler dilerim.